Sarı da zeybek şu dağlara yaslanır. Yağmur yağar, silahları ıslanır. Ben yandım. Hop da. Hep beraber. Sarı da zeybek iner gelir eneşten. Her yanları görülmüyor gümüşten. Ben yandım. Hop da. Duman da inmiş acı payam düzüne. Davran gırat yol göründü gözüme. Ben yandım.
Bugün ismini kadim köklerimizden, Oğuz boylarından alan Yazır'dayız. Böyle güzel dostlarla bizi bir araya getirmeye vesile olan Şaban Genç abimize kültürün elini taşın altına soktuğu için çok teşekkür ederiz. İki yıllık bir ayrılıktan sonra bir araya geldik. Kıl çadırımızın yanında dostlarla, özellikle iki güzide halk sanatçımız, halkımıza mal olan, toplumumuza mal olan kültür sanatçılarımız Fuat İlhan hocama, Necati Aslan hocama hem icracı hem imalatçı böyle güzellikleri bizlere yaşattığı için teşekkür ederiz bu türküler için. Teke yöresinin ezgilerini dinledik, keyif aldık, feyiz aldık. İnşallah bu birlik beraberliğimiz, bu toylarımız, bu şölenlerimiz bundan sonra da devam eder. Birlik beraberliğimiz daim olur.